Evet arkadaşlar merhaba. Sınav süreciyle ilgili artık sonlara doğru yaklaştık. Sınav anıyla ilgili benim size bir önceden özellikle koçluk sürecinde benim birçok öğrenciye sorduğum sorulardan birisi ve hatırlattığım noktalardan birisi. Arkadaşlar bunu hemen hemen her yıl yaşıyoruz. Sınav anında bir şaşkınlığa hazır ol. Nasıl hazır ol derseniz sınav anında ve sınav günü bazı şeyler seni şaşırtacak. Normal rutinin dışında bazı şeyler olacak. Buna lütfen hazırlıklı ol. Bu sakın olumsuz olarak algılama. Çünkü hemen hemen her yıl biz bunu yaşıyoruz. Bakın o cumartesi günü özellikle TYT'den sonra bu konuyu yine gündeme gelecek ve yine konuşacağız. İnşallah sınavdan sonra yine kanalımızda canlı yayınımızda bu konuya ben yine değineceğim. Peki bu şaşkınlık nasıl olur hocam? Sınavda özellikle ÖSYM'nin yaptığı sınavlara şöyle bir bakın. Özellikle belli test grupları o gün gündem oluyor. Belki sınav anında o gün Türkçeden örneğin geçen yıl sınav sonrasında Türkçe soruları ile ilgili çok büyük bir gündem oluşmuştu. Sınavın içeriğiyle ilgili. Sınav anında da soruların uzun, karmaşık, bilimsel metinlerin çok fazla olduğunu hissettirilen cümleler sınav sonrasında çok fazla olmuştu. Sınav anında da onu öğrenciler gördüğünden dolayı bir şaşkınlık yaşamıştı. Hatta işte Mabel Matiz sorusu vardı. Ondan sonraki süreçte öğrencilerimizle konuşurken hocam o şarkı sözleri hep kulağıma gelmeye başladı. Çok odaklanamadım dedi. Bana şunu cümleniz aklıma geldi. Sınav anında bir şaşkınlığa uğrayacaksın. O şaşkınlığı düşündüğümden dolayı evet bu çok normal dedim ve sınava tekrar odaklandım. Yani kısacası benim size demek istediğim sınav anında bir şey sizi şaşırtacak. Bir test grubu şaşırtabilir. Matematik belki çok zor gelebilir. Fizikten belki de şu ana kadarki var olan soru kalıbının dışında bir soru gelebilir. Bu soru normalin dışında ise seni şaşırtıyorsa emin ol herkesi şaşırtıyor. Bu yüzden paniklemeye gerek yok. Bu şaşkınlığa hazır ol. Bu şaşkınlık sadece senin için geçerli değil, herkes için geçerli. Bu yüzden bu şaşkınlık var olduğunu kabul ederek sınava tekrar odaklan. Bu son derece önemli. İnşallah belki de çok büyük bir şaşkınlık da olmayacak. Ama bunu zihninde hazır edersen beni bekleyen tehlikelerden birisi de böyle bir şey olabilir. Ben sınav anında ona çok fazla odaklanmamam lazım. Hemen oradan geçiş yapıp tekrar devam etmem gerektiği düşüncesi zihninde her zaman sağlam bir şekilde tutarsan sınavı anını daha iyi yönetirsin diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Canlar.